Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Roblox It Girl oyununda arkadaşlar The Hunt Mega Edition rozeti nasıl alındı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar almak için arkadaşlar 20 kere arkadaşlar 20 kişi arkadaşlar size 20 tane kalp atması lazım. Oylama sırasında. Ve siz de arkadaşlar oylamada 30 tane kalp atmalısınız. Yani böyle 5-5 kalp atıp arkadaşlar yani oy vermelisiniz. Bu şekilde arkadaşlar görevi tamamlıyorsunuz ve arkadaşlar bir de iki kere oynamalısınız arkadaşlar. It Girl oyununu. Bir kere oylamada olmalısınız yani. Ondan sonra arkadaşlar görevi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra rozeti alıyorsunuz yani. Bu şekilde arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, tuşa basmayı unutmayın. Hoşça kal. Bay bay. Burada arkadaşlar bakın. Bu rozette burada zaten görev var. Buradan zaten ben claim demiştim zaten önceden. Burada zaten görevleri görüyorsunuz. Ha, pardon arkadaşlar. Bu arada 25 kalkmış. Ben 20 sandım. 25'miş. 25 kişi kısa kalp atması. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.